Merhaba arkadaşlar. Ee, Darmstadt'tayız, Almanya. Almanya'nın merkezi e, burası. Buranın merkezi olduğu için e, gördüğünüz gibi bizim e, yerlerimize benziyor. Merkez yerlerimiz. Arkamda gördüğünüz yerler alışveriş merkezi.
Da kann man das äh, gerne nochmal nachschlagen.
Tabi burada bir, bir şeyler anlatıyorlar ama tabi çok bilmiyoruz. Almanca bilmediğimiz için.
Nicht. Überhaupt
Yani gayet e, geniş meydanları, e, yolları ve kurallara çok bağlılar. Kuralları müthiş. Bir dondurmacıya geldik. Şöyle göstermek istiyorum. Burası sadece dondurmacı arkadaşlar. Ee, üstü kapalı yerlerde oturan insanlar, dondurma yemek için gelen insanlar. Ee, Butik D S Butik De Carlo'ymuş burası. Şöyle arkamda göstereceğim. Burası dondurmacısı. Diğer yerlerde oturup yeme yerleri. Arkamda Deutsche Bank, Bank var. Gezdikçe e, bunları size göstermeye çalışacağım. Darmstadt'ı gezmeye devam ediyoruz.